Zeynep, benim açsana kapıyı. Açamam Fatih. Niye? Ne demek o niye? Allah Allah. Gece nereye gittiysen onda kalsaydın. Açmıyorum, hadi başka kapıyı. Ya Zeynep saçmalama, aç şu kapıyı. Zeynep! Yok Zeynep benim. Ne inatçı şeysin sen. Allah'ım yarabbim. Koskoca ev, yatacak yer mi yok bana? nasıl bir görüntüdür ya? Ay, tam erkeklere güvenimi yitirmişken bu şapşalı nereden çıkardın başım? Şimdi <laughs> bu. <laughs> geç mi kaldım yavrum? Şişt. Fatih. Evet Fatih. Fısıldaşmanıza gerek yok uyanızım. Aa, Oğlum koskocaman adam oldun. Hala vazgeçemedin mi şu parmaklıklı karyoladan? Ay, nasıl da sığdığını ben anlamadım yani. Ayrıca koca evde yatacak bir burayı mı buldun? İki yer vardı. Birisi olmayınca... ...diğerinde yatayım dedim. Hem suçlu hem güçlü konuşma da yardım et bana çık. Ah benim. Ah benim benim. Dikkat et, çocuğa dikkat et. çocukken de böyleydi. Bir şeye bağlandık mı? Ayırabilen aşk olsun. Şimdi hatırladım onun yatağı da böyleydi. İçinden çıkaramazdık. Salona gider durmaz. Bahçeye çıkar durmaz. Misafirlikte bile durmaz. Sonunda rahmetli Selim Bey karyolaya tekerlek takmakta buldu çareyi. Fatih nerede? Karyola orada. Birine kızdı mı, küstü mü? Girerdi içine. Üstüne çekerdi örtüyü çıkar çıkarabilirsen. E baya ruh İnsan böyle bir şeye bağlanır mı ya? Bir de Fehmi Bey'in eski arabası vardı. İlla arabada yatacak. Abi evet bağlandığı şeyler böyle tuhaf şeylerdi. Neyse ki değişti. Artık gözü araba falan görmüyor. Sadece Selimcik ona yetiyor da artıyor bile. Ah bir de sen varsın. Sonunda bağlanacak daha değerli şeyler buldu. Alamak için bula bula benim buldum Fatih ya. Aç ağzını aşkım benim. Oh şu ağzı burna bak yakışıklı oğlum benim. Maşallah iyi ki doğurdum sen. Yakışıklı tabii. Ne sandınız? E anası güzel, babası yakışıklı. Ne bekliyordunuz ki? Yakışıklı olduğu kadar, babasıyla yatağını paylaşacak kadar da vicdanlıdır benim oğlum Hacer anacığım. Annesine hiç çekmemiş. Gece nereye gittiysen orada kalsaydın o zaman. Al ye hadi. E, e, yemiyor kızım. Bak ben onu bir çıkarayım dışarı hava alsın. Ben sonra ye. Sen uyumamış mıydın ya? Uyumuştum ben. Çok güzel uyuyordum. Ta ki annen gelip odaya seni sorana kadar. Ne? Ya ayrı yattığımızı da gördü. Hadi canım. Ne dedin peki? Ay işte ne bileyim hastasın diye kanepede yattığını söyledim beni rahatsız etme diye. Heh. Şu an aramızın bozuk olduğunu düşünüyor. Sevinçten zılgıtlar eşliğinde halay çekerek çıkacaktı odadan. Niye aramızın bozuk olduğunu düşünüyor ki? Aramız iyi mi Fatih? İyi bence. Sen trip mi atıyorsun? Yok canım ne trip atacağım sana? Ne hadi bebeğim sana trip Tipe bak trip atıyorsun tabii ayağın sallanıyor yine. Ya Zeynep ben tripten anlamam algılayamam diyorum sana işte ya. Bana ne söylüyorsan direkt yüzüme söyle. Dün gece neredeydin? <laughs> Annem yani girmiş odaya ne demiş? Dün gece neredeydin? Mete. Gecenin bir yarısı aradı bu beni. Dedi ki, ''Kardeşim, önemli bir şey konuşmam gerekiyor.'' falan. Gittim ben de. Yani gitmek zorundaydım. Çünkü geçen Paintball'da ektik zaten. Gitmeseydim, mümkünatı yok konuşmazdı benimle. Kıdağın da büzüşmedi. Yalan söylemiyorsun. Heh. İşte büzüştüm. Yok, sen öyle deyince şey oldu. Hayır, yani gerçekten şu yaratıcılık... Sen de niye hiç yok? Ben anlamıyorum. Erkeklerin ilk başvurduğu yalana başvurdun. Sıfır orijinaldik. Ne yani yalan mı atıyorum şimdi ben sana? Ya sen beni sorguluyorsun yani şimdi. Yalancıyım yani ben. Ya yapma Zeynep ya. Resmen karısını aldatmış koca pozisyonuna düşürüyorsun beni. Bak sen! <laughs> Yok yani öyleymiş gibi öyle demedim. Yani öyle bir şey yaptırıyorsun ki bana hissediyorum onu yani. Fatih bir şey diyeyim mi? Ben seni hiç umursamıyorum anladın mı? Nereye gidersen git, kiminle görüşürsen görüş umurumda değilsin. Ne oldu? Hani da değildin merak mı ettin? Ne merak edeceğim seni ya? Bana ne senin telefona gelen mesajdan? Dur tahmin edeyim. Acil toplantın çıktı ve gitmen gerekti değil mi Fatih? <laughs> Nereden bildin? İşi rahatsız gitsin. Ah reis baba ah. Yine ne işlere bulaştırdım beni. Ama bir görevim var. Görevimi başarıyla yerine getirmeliyim. Selametle lan abi ne edeyim ha. akşama? Ya ya diğer. Her gün şu soruyu sormasan olmaz mı be? Ne edersen et birader. Günaydın Şevket abi. Vay Ayfer. Oh. Bu valiz ne? Kızlar seni evden mi attılar? <laughs> Yok Şevket abi olur mu hiç öyle şey? Bu bizim için çok büyük bir gün biliyin mi? Mahallecek Fetnisa yazıldık. Üç beş fazlalığımızdan kurtular diyeyim. ve ne bu fetnes metnes ha? Mukaddesi mi taklit ediyorsunuz siz de ha? Uy niye taklit edelim o aspayı abi? Biz kadın değil mi? Biz fitnesi etmeyelim mi yani? Ne haliniz varsa görün. Sağ Haydi hayırlı günler. Çeneni tutamayısın. Haydi haydi çabuk ol biraz. Cavidan'la ne hep bizi bekliyor. Kız haydi eğlenme haydi kız. Haydi. Allah bu da eşek ölüsü gibi kalkmıyor. Kız ya diğer haydi! Haydi ha! Benim koptu ya! Ay. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.